Evet, Akhisar'da yaşanan afetin farklı bir bölgesindeyiz şu anda. Cuma Pazarı içerisindeyiz. Mebranın yırtıldığını görüyoruz. Komple aşırı yağmura dayanamadı. Ve Cuma Pazarı'ndaki mebran bu şekilde yırtılarak yerde şu an tehlike arz ettiği için bu bölgeye kimse alınmıyor. Biz de güvenli bir şekilde çekim yapıp buradan sizleri bilgilendirmek istiyoruz. Şu an Cuma Pazarı'nın mebranın yırtıldığını görüyorsunuz. Alanda aşırı yağmur nedeniyle aşırı yağmura dayanamayıp yıkıldığını gördük. Tamamen yırtılmış boydan boya elektrik yüklü demirler de aşağı doğru sarkmış ve burada şu an tehlike arz ediyor. Mebranın yıkılması ardından burada bulunan araçlara da zarar verdiği görülüyor. Aracın camının komple kırıldığını görüyorsunuz. Aracın üzerine düşerek tamamen ön camını patlatmış. Burada fazla bir tehlike yaratmadan insanlar araçlarını almışlar. Ancak şu anda buraya girmenin tehlikeli olduğunu söyleyebiliriz. Yağmur halen devam ediyor. Cuma Pazarı mevkiindeyiz. Cuma Pazarı'ndaki üzerindeki mebran tamamen aşırı yağmurun ardından çökme yaşanmış ve buradaki park halindeki birkaç araca da zarar verdiği görülmüş. Görüyorsunuz mebran şu an yerlerde yırtılmış tamamen. Burada mebran sert ve ağır bir malzeme olduğu için tehlikeli. Evet, şu anda bir ses geldi yukarıdan. Evet, ağır ağır bir bölge. Evet, hala tehlike arz ediyor. Yağmur devam ediyor. Aşırı yağmur üzerinde hareketlenmeler mevcut, görüyorsunuz. Şurada tamamen koptuğunu şuradaki bölgeden görüyorsunuz, tepedeki. Tamamen yırtılmış. Cuma Pazarı üzerinde bulunan mebran şu an halen tehlike arz ediyor. Birikmiş yağmurları şu anda görüyorsunuz. Bunlar aşırı birikerek ağırlık yapıyor ve mebranı tamamen yırtarak aşağı salıyor ve burada park halinde bulunan birkaç araca da maddi hasar meydana geliyor.
Evet, birkaç arkadaşımız elektrik kesintileriyle ilgili birkaç bilgi veriyor ama elektrik kesintileriyle ilgili hiçbir bilgimiz yok. Aşırı yağmur nedeniyle güvenlik amaçlı olarak elektrik kesintisi yapılmış olabilir şu an itibariyle. Çünkü birçok bölgede su taşkını olduğu için elektrik büyük bir tehlike arz ediyor noktada. O yüzden birçok bölgede elektrik kesintisi yaşanabilir arkadaşlar. Bu konuda bilginiz olsun. Ne zaman gelir, ne zaman eder bilemiyoruz ama birçok iş yerini su basması nedeniyle elektrik tesisatlarında ciddi tehlike arz ediyor. O yüzden elektrikler ne zaman gelir bu konuda bilgimiz yok. Evet, Cuma Pazarı'ndan canlı yayınımızı burada sonlandırıyoruz. Birkaç zarar görmüş daha bölgeden çekimlerimize, canlı yayınlarımıza devam edeceğiz. Son olarak Cuma Pazarı'ndayız ve buradaki mebranın yıkıldığını, yırtıldığını görüyoruz. Burada bulunan birkaç araçla bu yıkılmanın ardından zarar gördüğünü belirledik.